Merhabalar, Hayatımın Günlüğü kanalı. Biraz süre geçti ve tekrar kameranın başına geçmeye karar verdim. Hazır evde tekim. Bugün konuşmak istediğim şey sanırım her şeyin bir zamanı oldu. Fakat buna başlamadan önce birazcık hayatımdan bahsetmek istiyorum. Güzel bir gösteriye çıktık dans kulübümle beraber. Mezuniyette sahne aldık. Çok güzel bir sahneydi gerçekten. Vals gösterisiydi. O yüzden çok mutluyum böyle bir organizasyonda yer aldığım için. Ardından bazı eski ilişkilerimle muhatapım oldu ve bu biraz kötü hissettirdi. Fakat ne kadar da kötü hissettirirse gerçekten konuştuğunuz kişilerin bir nevi hayatınızdan tamamen çıkamayacağını anlıyorsunuz bir noktada. Ya da bilmiyorum, belki de bu yanlış bir düşüncedir. O şekilde hayatımda fazla bir şey olmadı diyebilirim. Fakat içeriklere çok hızlı bir şekilde devam ediyorum. Yarın ilk videoyu çekiyorum umarım. Evet, yani kendi kanalım için. Evet, her şeyin bir zamanı oldu. Neden her şeyin bir zamanı olduğunu söylüyorum? Çünkü gerçekten günümüzde sosyal medya bizlere o kadar her şeyi bir anda yapmayı öneriyor ki, yani dil öğreneceksin, yazılım öğreneceksin, program öğreneceksin. Her şeyi, ama her şeyi bir anda öğrenmemiz gerektiğini söylüyor. Fakat aslında bu böyle bir şey değil. Böyle yaparak bizleri hedefimiz olan şeylerden soğutuyorlar ve onları bile yapamamamızı sağlıyorlar. Bu da yeteneksiz ve kabiliyetsiz elemanlar olmamıza yarıyor. Bizleri öyle doğuruyorlar. Çünkü gerçekten her yere baktığınız zaman herkesin ağzında bir cümle. Sana şunu önerebilirim, sana bunu önereceğim. İşte 30 günde şu oluyorum, şu oluyorum, şu oluyorum. Hayır abi, hayat bu değil. Tamam, tabii ki de birden çok hobin olmalı. Müzik olmalı. Benim burada gitarım olduğu gibi. Müzik, dans, bilmiyorum, bir dakika otomatik <laughs> track açayım. O, okey. Evet, müzik olmalı. Yani tabii ki de farklı ilgi alanların olacak. Fakat işinin olmasını istediğin alanda bir noktada ustalaşmaya başlamak zorundasın ve sosyal medya bunu o kadar kolaymış gibi yansıtıyor ki, fakat hayır, gerçekten kolay değil ve bu erken yaşta olmak zorunda değil. Sevdiğiniz sanatçılara baktığınız zaman gerçekten çoğu kişinin belirli bir yaşı geçtikten sonra ünlü olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki de bariz örnekler de var. Martin Garrix gibi, Avicii gibi. Bunlar çok erken yaşta ünlü olmuş insanlar ve başarmış insanlar. Fakat bu hepimiz için geçerli değil ve dünya böyle bir yer değil. Bunu anlamamız lazım ve buna göre hareket etmemiz lazım. Yoksa dünya çekilemez bir yer almaya başlıyor. Yer olmaya başlıyor.
Üzücü. Gerçekten böyle olması üzücü. Çünkü herkes o kadar fazla şeyi bilmem gerekiyor diye düşünüyor ki. Fakat hayır, çok hızlı bir çağda yaşıyoruz. Her şeyin çok hızlı unutulduğu bir çağda yaşıyoruz ve kimin hayatta ne yaşadığını bilmiyoruz. Kimin ne zorluklar çektiğini bilmiyoruz. Kimin ailesiyle arasının nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ailesi destekçi mi değil mi? Onun hiç kız arkadaşı oldu mu olmadı mı? Bunlar tabii ki de bazılarınız için önemsiz konular gibi görünebilir. Fakat yani bilmiyorum. Bence önemli gayet. Fakat demeye çalıştığım şey şu. Gerçekten bir zamanımız var ve o zamanı elimizden geldiğince verimli kullanmalıyız. Bunu çok saçma şeylerle harcamamalıyız. Ben de tamamıyla ona çalışıyorum. Artık arkadaşlıklarımı ona göre kuruyorum. Dışarıya birisiyle buluşurken düşünüyorum, bu kişi bana ne katacak? Hani bu kişi oturduğumuzda yalnızca karı kız muhabbeti mi konuşacak yoksa başka bir şey mi konuşacak? Hani gelecek hakkında mı konuşacak yoksa kadınlar hakkında mı konuşacak sadece? Kadınlar hakkında konuşacaksa hiçbir şekilde gitmiyorum. Çünkü dostum bana ne? <laughs> Bu herkesin özel hayatı ve bu seni ilgilendiren bir şey. Beni ilgilendiren bir şey değil kesinlikle ve hani gerçekten çok önemli bu düşünceler. Bir noktadan sonra hayatınızın kalitesinin yavaş yavaş artmaya başladığını göreceksiniz bu şekilde. Sanki ben de motivasyon koçları gibi oldum. Ama olsun, burada zaten kendimin motivasyon koçuyum. Hani bu kanalın hiçbir şekilde izlendiğini düşünmüyorum. İleride baktığımda nasıl bir yol geçtiğim için bu kanalda konuşuyorum. Bu şekilde hayatımı anlatıyorum. Ama umarım belki de aynı derdi paylaşan insanlar vardır ve onlarla birlikte yorumlarda falan buluşabiliriz. Tabii ki de hiçbir şekilde hiçbir yere etiket falan atmıyorum. Yalnızca video başlık atıyorum. Hani hiçbir şekilde izlenme amacım yok. Bunu zaten ilk videoda oldukça fazla söylemiştim ama olsun, hiç umurumda bile değil. Evet, o şekilde lütfen yavaş olun. Birazcık yavaşlayın. Yaşınızın keyfinizi çıkarın. Ben 21 yaşına girdim yaklaşık 16 gün önce. Ve yaşın tamam ciddileşmeye başladığını anlıyorsunuz. Fakat sakin olun. Her şey aslında gereksiz. Bütün bu oyunun sonunda kaybettiğinizi anlayacaksınız. Kaybettiğiniz derken ölümü anlayacaksınız. Birisini kaybettiğinizde olsun. Gerçekten her şeyin sonunda ölüm var ve birazcık etrafımıza bakmaya çalışalım. İnsanlara değer vermeye çalışalım. Kendimize değer vermeye çalışalım. Vücudumuza değer vermeye çalışalım. Aklımıza değer vermeye çalışalım. Dinlediğimiz müziğe değer vermeye çalışalım. <sighs> Müzik. <laughs> Evet. Yarınki videom da müzikle alakalı olacak. Fakat demeye çalıştığım şey bu. Lütfen kendinize iyi bakın. Hiçbir şey için yorulmayın. Umarım hayatta her şey istediğiniz gibi olur. Görüşmek üzere. Burada konuşmak gerçekten o kadar güzel geliyor ki anlatamam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Öpüyorum, öpüyorum. Gelecekteki Burak. İsmimi ilk kez mi söyledim? Gelecekteki Burak. Evet, ikinci videom zaten.